Merhabalar güzel dostlar. Eğer sevdiklerinizin, çocuğunuzun, eşinizin, anne babanızın, dostlarınızın ya da herhangi bir yakınınızın çok hırçın olduğunu düşünüyorsanız artık onun yardım çığlıklarını duyun ve ona sevgiyle yaklaşın. Özellikle onun ne kadar öfkeli olduğundan ya da her zaman sinirli, hırçın, sevimsiz olduğundan bahsetmek yerine aslında ona ihtiyacı olan sevgiyi elinizden geldiği kadar onu yargılamadan, onu yadırgamadan ve onu suçlamadan koşulsuzca sevginizle gösterin. Sevdiğiniz için bir adım atın. Ona güven veren, ona yalnız olmadığını hissettiren ve sizin her şeye rağmen onunla birlikte olduğunuzu hissettiren sıcacık bir güven ve sevgi verin. Öfke ve hırçınlık ruhun artık alarm sinyalleridir. Lütfen sinyalleri dikkate alın. Sevgiyle.